Sizlerle birlikte. Öncelikle burada alınan 3 puandan ötürü tebrik ederim. İstanbul'a mutlu bir şekilde dönecekler. Şimdi oyuna bakacak olursak özellikle gole kadar çok baskılı bir Beşiktaş sahada gördük. Sonrasında zaman zaman oyundan düşen bir takım da vardı. Ben şunu da sormak istiyorum açıkçası. Bu oyun hocayı mutlu etti mi? 3 puan tabii ki bir mutluluk ama oyun için neler söyler?
Yes, tonight it was a difficult game, but not due the opponent, due first the pitch, and the second one because we should have scored more goals. So it's so simple like that. So normally it's a game you have to win 4-0, and it's an easy game. And after that, what's happened? Injury Saiss, injury Emrecan, and after that it was difficult for us. I think the injury from Emrecan put us in difficult situation because we play without one guy, and he showed great mentality, stay on the pitch to help the player, at least to have a body. And this is why it was difficult at the end. And I think that we deserve to win. It was offside on the situation. So we are delighted to get the 3 points. We deserve the 3 points. But as I say, the only thing I can say is just it was a difficult game, but not due to the opponent, due to the pitch, due to the injury, and because we didn't score enough goals.
Zor bir maçtı ama rakipten dolayı demiyorum bunu, zeminden kaynaklı olarak zor bir maç olduğunu söylemem lazım. Daha da fazla gol atmamız gerekiyordu. 4-0 mesela 4-0 olabilecek bir maçtı. Daha kolay olabilirdi. Maç içerisinde Saiss'in bir sakatlığı oluştu. Sonrasında Emrecan girdi. O da sakatlandı. Emrecan sakatlığı bilhassa işimizi çok zorlaştırdı. Ama sakat sakat oynadı. Bir kişi eksik oynadık diyebilirim. Bu noktada gösterdiği mentalite bizim için çok kıymetli. Onu da söylemek lazım. Bu durumlardan dolayı son anlarda bir zorluk yaşadık. Hatta offside olarak karar verilen bir gol pozisyonu var rakibin attığı. Sonrasında offside'dan dolayı sayılmadı. 3 puan aldığımızdan dolayı mutluyuz. Hak ettiğimiz bir 3 puandı. Ama tekrarlıyorum, zor bir maçtı. Rakipten dolayı değil, yaşadığımız sakatlıklar, zemin ve daha da fazla gol atamamış olmamızdan dolayı zor bir maçtı.
Şunu da sormak isterim. Yapılan değişiklikler sonrasında Beşiktaş yedek kulübesinden yeterli kadar katkı alabildi mi? Bunu öğrenmek isterim hocadan. Bir diğer sorum da şimdi haftaya Trabzonspor'la oynayacak Beşiktaş. İki stoper sakatlığı. Burada Saiss ve Emrecan. Ne olacak? Bu durum hakkında neler söyler?
Yeah, first of all, I think that, yes, for the bench we had some more possibility. I think that now we saw when every player are back, we have more option on the bench. <laughs> But as you say, we have two more injured players now, two center back.
So it means that it will be the chance for someone else to be ready for the game next week. And we have enough quality in the squad to compensate the injury. But as I say, we have to accept this. It's for us a big frustration to lose two centre back on one game because we were actually strong. But it is what it is. So we have the quality, we have the depth in the squad, especially on the centre back position to cover the loss from the two players.
Kulübemiz bugün daha zengindi. Herkes geri döndü, yavaş yavaş geri dönüyor. İki stoperimizin sakatlanmış olması başka bir futbolcumuz için önümüzdeki hafta bir şans doğuracak. Yeterli kaliteye, sakatlananların yerine koyabilecek kaliteye ve kadro derinliğine sahibiz. Bir maç içerisinde tabii ki iki stoperi kaybetmek çok üzücü ama olan oldu. Dediğim gibi yeterince kalitemiz ve kadro derinliğimiz var. Özellikle stoper pozisyonunda bu derinlikten bahsedebiliriz.